Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, Yanıt Yayınları'nın kitap çözümüne başlıyoruz. İlk konumuz fonksiyonel ilgili uygulamalar. Hemen lafı uzatmadan sorulara geçiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk soruda reel sayılardan reel sayı tanımlı grafikler verilmiş. <clears throat> Buna göre hangisi fonksiyondur diye soruyor. Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. Bir grafiğin fonksiyon olup olmadığını kontrol etmek çok basittir. Yapacağınız işlem şu. Grafikte y eksenine paralel. Y eksenine paralel doğrular çekeceksiniz. Çektiğiniz bu paralel doğrular eğer ki grafiği bir noktada kesiyorsa o grafik bir fonksiyondur. Ama birden fazla nokta kesiyorsa o R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon değildir. Şimdi bütün eksende yani bütün düzlemde x eksenine paraleller çektiğiniz zaman A şıkkından çekmeye başlayalım. A şıkkından çekmeye başlayalım. Dikkat edin, dikkat edin. Grafik bir noktanı kesiyor. Hayır. İki nokta kesine göre bu ifade fonksiyon değil. Geldim C şıkkına. C şıkkında dikkat edin. Grafiğe y eksene paralel doğrular çektik. Çektiğiniz doğrular grafiği dikkat edin bir nokta mı kesiyor? Hayır. Ya hiç kesmiyor ya da iki farklı nokta kesiyor. Attım. Aynı şekilde D şıkkına baktığınız zaman bütün düzlemde y eksene paralel doğrular çektiğiniz zaman iki farklı nokta kesine göre grafiği bu ifade fonksiyon değil. Aynı şekilde E şıkkında bütün düzlemde bütün grafiğe eğer ki y eksene paralel doğrular çekerseniz iki farklı noktada veya hiç kesmediğini göreceksiniz. Dolayısıyla bu ifade fonksiyon değil. Ama B şıkkında dikkat edin, grafik sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar şu şekilde. Siz bu grafiğe herhangi bir yerde herhangi bir şekilde y eksenine paralel çekerseniz grafiği bir noktada kesecek. Dolayısıyla bu ifade bir fonksiyon olacak. Unutmayın mantık ne? Y eksenine paralelle çektiğiniz zaman grafiği bir noktada kesecek. Geldim ikinci soruya. Evet, ikinci soru bir grafik vermiş. Fonksiyonun tanım kümesini görünüm kümesi soruyor. Arkadaşlar olayımız çok basit. Olayımız şu. Bir fonksiyon nerede başlar, nerede biterse x ekseninde, unutmayın nerede başlar, nerede biterse o senin tanım kümen olacak. Burada sadece dikkat etmen gereken yer şu olacak. Fonksiyonun bittiği yerde dolum bitmiş, boş mu bitmiş? Başladığı yerde dolum başlamış, boş mu başlamış? Şimdi x ekseni başlıyorum. X ekseni başlıyoruz. Grafik dikkat edin. Eksi 5'te başladı ve dolu bir nokta var. Nereye kadar devam etti arkadaşlar? 6'ya kadar devam etti ve bu nokta boş. O zaman dikkat et, sen eksi 5'ten 6'ya kadar her yeri kullandın değil mi? İşte unutma, x ekseninde kullandığın yerler senin tanım kümendir. O zaman eksi 5'ten 6'ya kadar, ama dikkat edin 6'da bir açıklık var. 6'yı almamak üzere senin tanım kümen geldi. Sadece burada dikkat etmeniz gereken bir yer var. X eksenine dikkat edin, iki noktasını boş bırakmış. O yüzden tanım kümesi için şu 2'yi çıkarmanız gerekiyor, bu bir.
Arkadaşlar görüntü kümesi içinde aynı şeyler y ekseni için geçerli. <clears throat> Eğer ki y ekseninde bir grafik en aşağıda nerede başladı, en yukarıda nerede bittiyse senin görüntü kümen odur. Sadece dikkat etmen gereken yer neresi? Başladığı yer ve bittiği yer dolu mu? Dikkat edin, eksi 2 noktasında en aşağıda başladı ve bu nokta çıkarılmamış. O zaman sen bu noktayı alacaksın. En aşağıda eksi 2'den başladık. Peki grafik en yukarıya nereye kadar çıkabildi? 3'e kadar çıkabildi. 3'ten daha fazla çıkamıyor. Ve dikkat edin 3'te grafik boş. O zaman 3'ü görüntü kümesinden alamazsınız. O yüzden tanım kümemiz eksi 5 6 fark 2. Görüntü kümemiz de eksi 2 3 yarı çıkarıldı. Cevap Denizli geçtim. Geldik bir grafik sorusuna daha. Böyle bir grafik vermiş bize. Böyle bir grafik vermiş. Buna göre diyor ki f eksi 3, g3, f0, g eksi 3 kaçtır? Başlayalım hemen. Arkadaşlar y eşittir fx doğrusu bu. F eksi 3 nerede? Dikkat edin x ekseni üzerinde. Şunu sakın unutmayın. X ekseni kesen noktalar fonksiyonu kökleridir. Yani fonksiyonu sıfıra götüren noktalardır. O zaman f eksi 3 sıfıra gitti bu cepte. Aynı şekilde geldim g3'e. Dikkat edin g fonksiyonu şu fonksiyon. Peki 3'ün görüntüsü nereye gitmiş arkadaşlar? Eksi 4'e gitmiş. Öyleyse 3'ün görüntüsü eksi 4'e gittiğine göre g3 eksi 4'e gitti. F0'a bakıyorum. Şimdi şunu unutmayın. Bir fonksiyonda yani fx fonksiyonunda x yerine 0 yazmanız demek onun y eksenini kesen noktasına bakmanız demektir. Peki fx fonksiyonunda y ekseni kesen nokta neresi? 1 noktası hocam. O zaman unutmayın f0'ınız 1'e gitti. Geldik g eksi 3'e. Dikkat edin aynı şekilde f'te olduğu gibi eksi 3 noktası g eğrisinde de x ekseni kesen nokta. Bu durumda eksi 3 noktası g fonksiyonunda kökü olduğuna göre fonksiyon g eksi 3'te 0'a gidecek. Şimdi bulduğumuz noktaları verilen işlemde yerine yazalım. F eksi 3 0 geldi. G3'ümüz eksi 4 geldi. Bir de yazsa evet eksi 4 geldi. Bölü F0'ımız 1 geldi. G eksi 3'ümüz 0 geldi. Arkadaşlar bunları toplayıp çıkartırsak en son cevabımız eksi 4 gelecektir. Tamam. Devam ettim diğer sorudan. Yine bir grafik verilmiş. Yine bir grafiğin uygulaması. Diyor ki bize grafik verildi. Buna göre f5 artı f'in tersi eksi 2 kaçtır? Şimdi fonksiyonun 5'teki görüntüsünün 3'e gittiği çok bariz. Burası zaten 3. Bunda bir sıkıntı yok. Peki tersinde görüntü bulmak demek ne demek? Şimdi arkadaşlar normalde size f eksi 2 verilse bu ne demekti? X ekseninde eksi 2'yi bul, fonksiyonu git, y'deki görüntüsüne bak, dik yüzüşüme bak demek, doğru mu? Eğer ki tersinde eksi 2 soruyorsa olay şudur. Bu sefer y ekseninde eksi 2 bul, aynı şekilde x'e gel demektir. Eğer ki f eksi 2'yi soruyorsa x'te bul, y'ye git. Tersini soruyorsa y'de bul, x'e gel demektir. O zaman y'de eksi 2'yi bulduk. Yolu takip ettik, x'e geldik. Bunun da cevabı eksi 3 geldi. 3 eksi 3'ten de cevap 0 yaptı.
Evet, devam ediyorum arka sayfadan. Arka sayfadan. Yine bir grafik sorusu, yine bir grafik sorusu. Parçalı fonksiyon vermiş bu sefer. Diyor ki f0, f'in tersi 2, f'in tersi 0, f eksi 2 kaçtır? Teker teker bakalım. Şimdi bir fonksiyonda x yerine 0 yazılması demek ne demekti arkadaşlar? Y ekseni kesen noktaydı. O zaman f fonksiyonunda y ekseni kesen noktaya bakıyorum 4. Demek ki şurası 4 geldi. Hatırlayın önceki sorudan. Peki f'in tersi 2'yi nasıl bulacaktık arkadaşlar? Y ekseninde 2'yi bul. Onu takip ederek x eksenine gel. Dikkat edin, y ekseninde 2'yi bulduk. Onu takip ederek x eksenine doğru geliyoruz. Nereye geldik? Eksi 2'ye. O zaman f'in tersi 2 eksi 2'ymiş. Geldik f'in tersi 0'a. Şimdi arkadaşlar grafikte bulunması en zor sayı f'in tersi 0'dır. Bunu bulmak için bir yöntem var. Yöntemi şöyle uygulayalım. F'in tersi 0'a bir isim verelim. A olsun. Hatırlayın derslerdeki soru çözümlerinden. Eğer ki bir fonksiyonun tersi varsa nerede olursa olsun ona isim verin demiştim. O zaman siz şu x'in yerini değiştirirseniz hatırlayın fonksiyonun tersini almış olmuyor muydunuz? Peki tersi verilmiş bir fonksiyonu sen bir daha ters alırsan o ifadenin kendisi gelmeyecek mi? Peki bir fonksiyonu sıfır yapan nokta demek o fonksiyon neydi arkadaşlar? Kökü, yani x ekseni kesen noktası. Peki bu fonksiyonun x ekseni kesen noktası ne arkadaşlar? Eksi 3. O zaman a değerimiz eksi 3 geldi. A neydi? Senin aradığın sayıydı. Bakın bunu böyle bulabilirsiniz. Bence gayet açıklayıcı oldu. Şurası eksi 3 geldi. Geldik f eksi 2 değerine. F eksi 2 nasıl bulacağız? X ekseni eksi 2 seçtik. Çıktık yukarı doğru. Burada dikkat etmeniz gereken yer şurası. Unutmayın, parçalı bir fonksiyon olduğu için bir boş bir dolu nokta var arkadaşlar. Siz daima dolu noktaya gideceksiniz, unutmayın. Boş noktaya gidemezsiniz. Fonksiyonun boş olan noktası o fonksiyonu tanımsız yapar. O zaman dolu noktaya gittik. Görüntüsüne baktık. 2 geldi. Şurası da 2 geldiğine göre pay kısmı 2, payda kısmı eksi 1 geldi. Cevap da eksi 2 yaptı. Tamam. Geçtim. Geldik diğer soruya. Şimdi arkadaşlar şunu hatırlıyor muyuz bilmiyorum. Y eşittir fx artı a fonksiyonu demek ne demekti? Unutmayın. X artı a fonksiyonu demek şu demekti. Y eşittir fx fonksiyonunu a birim sola ötele demekti. Sola ötele demekti. O zaman benim karşımda fx artı 2 fonksiyonu olduğuna göre bana fx fonksiyonu verilmiş. Ne yapıyorum? Fx fonksiyonu 2 birim sola öteliyorum. Bakın yukarı aşağı değil. Sadece x ekseni üzerinde 2 birim sola öteliyorum. O zaman 2 birim sola doğru ötelersek bu durumda eksi 4 nereye gelecek? Eksi 6'ya.
2 birim sola ötele. 2 nereye gelecek? 0'a. Peki 5 nereye gelecek? 3'e. Bu durumda senin grafiğin bu noktalardan geçeceği için artık senin köklerin şunlar olmuş olmayacak mı? Değil mi? Hani grafik artık şöyle bir şey olacak yani. Grafik şöyle bir şey olacak. Ne yaptı? Geldi eksi 6'dan geçti. Eksi 6'dan geçti. Ardından 0'dan devam etti. Ve sonra 3'ten devam ediyor. Grafik şöyle bir şey olacak işte. Peki x ekseni kesen noktalar nelerdi arkadaşlar? Sizin fonksiyonunuz kökleri değil miydi? O zaman senin fonksiyonun kökleri eksi 6, 0 ve 3 oldu. Bu durumda bu sayıların toplamı da eksi 3 gelmiş oldu. Tamam mı? Unutma. Devam ediyorum. Yine bir grafik sorusuyla karşı karşıyayız. Adam bize bir grafik vermiş. Bu durumda tersiyle fx'in çarpımı 0 ise x değerlerinin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar çarpım 0 eşitse, çarpım 0 eşitse bu durumda ya sol taraf ya da sağ taraf 0 gelmeyecek mi? Gelecek. Peki fx eşittir 0 demek ne demek? Benim fonksiyonum köklerini bana bul demek değil mi? Hatırlayın, bir fonksiyonu 0 yapan sayı demek ne demekti? O fonksiyonun kökleri demekti. Peki grafikte ben kökleri nasıl buluyordum arkadaşlar? X eksenini kesen noktalara bakıyordum. X ekseni kesen noktalar benim köklerimdi. O zaman bu fonksiyonu 0 yapan sayılar benim x eksenim kesen noktalar, yani 2 ve 4. Yani bu durumda şu fonksiyonu 0 yapan iki tane sayı geldi. 2 ve 4. Şimdi geldim tersine. Tersini 0 yapan sayıyı bulacağız. Hocam bu nasıl bulacağız? Fonksiyon yardımıyla bulacağız arkadaşlar. Dikkat edin, siz şu x'in yerini değiştirirseniz bu durumda f0 x gelmeyecek mi? Hatırlayın. Bir fonksiyonda x yerine 0 yaz demek ne demekti? Y eksenini kesen noktaya bak demekti. Grafik y ekseni nerede kesiyor? Eksi 1'de. Bu durumda bunun cevabında x değeri eksi 1 geldiğine göre buradan da kökümüz eksi 1 geldi demektir. Yukarıdan iki tane değer geldi. 4 ile 6, 2 topladık ne yaptı? 6 yaptı. Aşağıdan bir değer geldi. Eksi 1. X'in toplamı da 5 yaptı ve geçtik. Geldik aşağıdaki soruya. Fx fonksiyonun grafiği yukarıda verilmiştir diyor. Buna göre f a artı 1 eşitliğini sağlayan a değerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar grafikte y eşittir fx verilmişse ben burada x yerine a yazsam bu y eşittir fa grafiği olmayacak mı? Yani ben şunu silip x gördüğüm yere a yazarsam y eşittir fa fonksiyonu gelecek. Peki f a artı 1 demek ne demekti? Grafiği bir birim sola ötele demek değil miydi? Sen grafiği bir birim sola ötelersen o zaman şuradaki x ekseni kesen noktaların her biri bir birim sola gelmeyecek mi? Gelirse dikkat edin, senin yeni x ekseni kesen noktan eksi 2. Yeni x ekseni kesen noktan pardon eksi 4. Yeni x ekseni kesen noktan eksi 2 ve yeni x ekseni kesen noktan ne olacak? 3 olacak. Peki x ekseni kesen nokta demek ne demekti? Fonksiyonun kökü. Fonksiyonun kökü demek ne demekti? İşte o fonksiyonu sıfır yapan sayıydı.
O zaman senin f a artı 1 fonksiyonu 0 yapan sayılar eksi 4, eksi 2 ve 3 geldi. Bunların toplamlarını istiyor. Bunları toplarsanız cevap da eksi 3 gelir. Evet arkadaşlar, test 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.